Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Livetopia'daki evleri deneyeceğim. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hemen şuradan arkadaşlar gördüğünüz gibi evlere giriyorum. Buradan en ilginç evlere deneyeceğim arkadaşlar. Şu evi yapabiliyor muyuz? Şuradan arkadaşlarımı davet edeceğim. Tamam. Arkadaşlar böyle yapamıyorum maalesef. Arkadaşlar daha önceden aldığım ev duruyor. Az önce bir video çektim de geri sildim arkadaşlar. Evet, böyle bir bardak evimiz var. Hemen onu inşaat edelim. Evet arkadaşlar, hemen asansöre biniyoruz. Birinci kat bura. İkiye basıyorum. Ve böyle geldim. Gerçekten çok tatlı bir oturma yeri var. Ve şu yukarıda da direkt mutfağa giriyoruz. Gerçekten çok güzel arkadaşlar. Üçüncü kata geldiğimizde böyle bir oda var arkadaşlar. Burada da böyle bir banyo var. Burada da bir oda var. Böyle çıktığımda böyle bir şey var. Ve buradan girdiğimde çok tatlı bir banyo var arkadaşlar. Gerçekten bu ev çok güzel olmuş yani. Şimdi arkadaşlar son katımız dördüncü kata gidiyoruz. Burada böyle bir oda var. Bu yumurtayı anlamadım. Burada oda var mı? Yok. Burada da böyle çok tatlı bir oda var arkadaşlar. Gerçekten ben bu odaya hayran kaldım. Bilgisayarından banyosuna kadar özel bir ev. Arkadaşlar çok güzel olmuş. Dolaplar da bu arada açılıyor. Gerçekten güzel. Brookhaven'da açılmıyor arkadaşlar.
Brookhaven'da açılıyor muydu ya?
Brookhaven'da açılmıyor arkadaşlar böyle şeyler.
Herhalde açılmıyor.
Evet. İkinci eve gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle. Şu evi seçmek istiyorum arkadaşlar. Ev olana kadar canımız çıktı.
Melek tutuyor abla, gördün mü?
Evet arkadaşlar, çok güzel bir ev.
Oturma grubu falan.
Tam şeylik ya. Enitlik. Enit'in evi.
Arkadaşlar böyle çok güzel yapmışlar girişini. Gerçekten ben sevdim. Ev zaten çok güzel. Yani burası bir erkek odası olarak düşünülebilir. Mavi olduğu için. Hemen şöyle. Terasımız var böyle güzel. Arkadaşlar şu karşıdaki evi de deneyeceğim bu arada sizler için. Gördüğümüz böyle yere giriyoruz ve banyo çok efsane arkadaşlar. Banyo yakıyor. Şöyle güzel bir yatak odası var. Balkonu da var arkadaşlar. Çok güzelmiş bu ev gerçekten. Bayıldım. Şu odaya girmedik arkadaşlar. Bu odaya da girelim. Bu odada işte idare eder arkadaşlar. Ama ben olsaydım bu odada uyurdum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o karşıdaki evi bulmaya çalışıyorum şu an buradan. Galiba bu. Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bunu videonun içinde tekrar tekrar hatırlatacağım size. Yüzümüzü göstermemizi istiyorsanız arkadaşlar lütfen bize 100.000 abone yapın.
İşte.
Yakında yeni bir kanal açabilirim arkadaşlar. Orada yüzümü gösterebilirim de bir göstermeyebilirim de.
Ve orada arada bir biz olacağız. Yeni arkadaşlar gelecek. Onlarla oynayacağız.
Arkadaşlar bu arada karşıdaki evin aynısını yaptım ama güzel değilmiş. O yüzden bunu tavsiye etmem pek de size. Hemen yeni bir ev seçiyorum. Bu evi seçelim. Bu ev gerçekten hoş duruyor.
Bunu da Melek. Abla baksana Melek tutuyor.
Evet ya, her şeyde melek tutuyor.
Aynen yani çok gıcık değil mi?
Aa, mutfağa buradan girebiliyoruz.
Ne?
Ama donarız biz bu evin içinde.
Neyse odalarda da olmayız sadece değil mi?
Burada da kapı. Lan oturma grubu hemen dışarıda. Ben bu evi hiç sevmedim arkadaşlar. O yüzden hemen değiştiriyorum. Bu evi sakın seçmeyin.
Aynen. Çocuklarınız, bebekleriniz falan düşürmesin.
Bakın bu ev. Evet arkadaşlar, yeni bir ev alıyorum hemen.
<coughs> Benim evine gel.
Ev gizliliğini arkadaşlar göre ayarladım. Biri benim evime girdi nedense.
Neyse güzel bir
Neyse zaten şey yapacağım.
Sadece bakacaksın, oynamayacaksın değil mi?
Evet arkadaşlar, oyundayken arkadaşlarınıza yapabilirsiniz sadece. Şöyle güzel. Garajı da var.
Abla garajını açıp girmesinler. Dikkatli ol.
Açamazlar. Bahçeye dahil giremiyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada çok tatlı.
Ve ayrıca banyosu da var ve kapı açılışı çok hoş.
Evet, böyle açılmasından nefret ederim. Böyle sürgülü kapılar daha hoş duruyor böyle.
Aynen.
Evet, burada bir erkek odası olabilir. Ay.
Piyano çalacak.
Arkadaşlar bu arada yakında çok güzel video geliyor.
<laughs>
Kimle çekeceğimi de söyleyeyim isterseniz. Kuzenlerimle çekeceğim arkadaşlar o videoyu.
Ve ben de olacağım değil mi?
Ayrı ayrı videolar çekeceğiz Alya ile. Ben bir video çekeceğim kuzenlerimle, o bir video çekecek. Ama gerçekten hepsi de birbirinden güzel olacak. Hepimizin seveceği videolar olacak. Şöyle.
Ve arkadaşlar kuzenlerimizin adını söyleyelim mi?
Ben söylerim Alya'cığım, sen hiç zahmet etme.
Tamam o zaman.
Ben hemen söylüyorum. Yani birisi kesinlikle Ayşe ablamız olacak. Ayşe Defne ablamız. Abla dediğime bakma ondan, ben kuzenlerim arasında en büyük benim arkadaşlar. Şöyle güzel bir şeyimiz var. Gizli gizli.
Ben de onun kardeşiyim.
Arkadaşlar bu arada Alya benim kardeşim. Zaten anlamışsınızdır. Abla abla diyor ya. Ama yani arkadaşlar ben yemek yapmak için en üst kata çıkmam gerçi. Burası birazcık saçma olmuş. Ama yine de şöyle gezelim arkadaşlar. Ben bu evi çok merak ettim arkadaşlar. Daha önce görmemiştim. Veya da yeni mi geldi acaba? Bilmiyorum ama yani bilenler olabilir bu evi.
Aa buna bak. Bunu kuzenimle oynadığım zaman kuzenim bu evi seçmişti, Ayşe Defne.
Ya ben bilmiyordum arkadaşlar. Bu evi yeni gördüm. Benim klasik evlerim var işte. Bir eve taktım, bir evi sevdim mi ben hep onunla devam ederim arkadaşlar. Şöyle. Yani koskoca katta da bir oda olamaz. Ay burası güzelmiş. Gerçekten renk tonları pembe olan şeyler çok hoşuma gidiyor arkadaşlar benim.
Aynen ya, bir de üstü pembe yerler pembe ve Roblox'ta pembe falan çekmiş.
Arkadaşlar. Aa, arkadaşlar çok güzel bir video daha gelecek sizlerin. Yani güzel videoyu hemen söyleyeyim de ilk dediğim arkadaşlar.
Arkadaş.
Güzel video dediğim kuzenlerimiz de çok güzel. Ah. Ne bu?
Ha abla, bunu biliyorsun sen.
Aa evet arkadaşlar. Dış görünüşünü unutmuşum. Bura değişik bir ev arkadaşlar. Böyle şemsiyeler uçuyor. Hemen evi şuradan da inceleyebiliriz. Özel odalar varsa. Ay arkadaşlar. Pardon kameraları. Ay kameraya girmiyormuşum ben. Kamera yok. Hı. Buradan. Evimize bakıyoruz.
Bakın.
Arkadaşlar bu odayı çok merak ediyorum ama bir türlü bulamadım. Bulunlar lütfen söylesin. Kaç ev oldu Aliyacığım?
4.
4 mü? Arkadaşlar daha çekecek çok videomuz var. O yüzden bugünlük videoyu burada bitiriyorum. Part 2 isterseniz çekerim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.